Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daylux Kombi'de 133 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Gazın yetersiz olduğunu bizlere bildiren hata kodudur. Kombinizin yanında bulunan gaz vanasının açık olduğundan emin olun. Kombi ön panelinde bulunan ok tuşuna iki defa basın, sorun çözülür. Çözülmezse daylux yetkili servislerinden 133 hata kodu hakkında detaylı bilgi sahibi olabilir ve yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.